Biliyor musun, bu mahalleyi giderek daha da çok sevmeye başladım.
Evet, sana kesinlikle katılıyorum.
Sanırım gelenekler hakkında daha fazla bilgi öğrenmemiz gerekiyor.
Evet, öğrenmemiz gerekiyor.
Ne sallandın, ne sallandın. Hı. Şöyle koyalım şunları. Evet.
What is this? Bu nedir?
Canım bu this is a pencil. Tövbe estağfurullah.
Şimdi bu Bahar, bu oklavadır. Oklava. Neymiş? Oklava.
O,
la, va. Aferin, çok güzel. Şimdi bu da hamur. Hamur. Böyle hamur, hamur.
Hamur.
Tamam. Bu hamurun üstüne şimdi böyle serpiştiriyoruz unumuzu. Neden? Yapışmasın diye. Sonra başlıyoruz oklavayla hamuru böyle açmaya. Anladın mı? Come hele. Ela, ela.
Anne ne yapıyorsun ya? Un yapacak her yeri. Ne anlar bu hamur açmaktan?
Kız ne demek ne anlar? Anlayacak. Oklavanın ne olduğunu anlayacak o. Bilir misin ki Batılılar her şeyi doğudan öğrendiler. Ama bugün unuttular. Bizim görevimiz ne? Onların unuttuklarını bugün hatırlatmak. Sen karışma, ben öğreteceğim ona.
Ay Niko ya, ay. Bıraktı gitti bunları başımıza.
Bahar. <laughs> Bilirsin bu oklavanın başka işlere de yaradığı vardır. Ha, ona göre.
Ama! Bahar!
Ne yapıyorsunuz?
Mantı, bak.
Ben sorun çıkmasın diye uğraşıyorum. Ama siz onların önünde didişiyorsunuz. <laughs> Hadi bırakın oklavayı hamuru da gidiyoruz, Esin bekliyor.
Esin mi? Neden?
Davet var.
Of! Of! Of!
Birazcık da. Oh de, oh de, oh.
Ama.
Özür dilerim. Haydi haydi Ela, Ela gidiyoruz haydi. Ha, şimdi yardım edin ama. Yardım edin beraber. Sen bu oklavaları al.
Farenin kuyruğuna basmış cıyık.
Cıyık
diye. Evet, cıyık diye.
Esin kardeşim bugün çok güzel bir satış yaptı. Ve mutluluğunu bizimle paylaşıyor. Bakın neler hazırlamış. İşte bizde mahalle ruhu budur. Gizem, bunları çevirirken Esin'in Paris'te sanat okulunda mezun olduğuna söyle, havalı olsun.
Tamam tamam, merak etme. Ben paketler yazdığında anlatırım şimdi.
Ay, sağ ol kızım.
Mama, diğerleri nerede?
Bilmiyorum, biz de yeni geldik. Hiç bilmiyorum.
Her şey çok güzel olmuş Esin. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun babacığım.
Canım.
Esin, nerede diğerleri?
Küçük bir problem çıktı ama hallediyorum ben.
Esin, heyet buradayken problem çıkmamalı. Bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Ya tamam, her şey kontrol altında, sen merak etme. Benim aklımda bir şeyler var zaten.
İyi.
La hadi la atıyorsan at, çekiyorsan çek, istasyon ettin ya.
Aa taş diyorum. Tamam, tamam oğlum, Allah Allah ya.
Oo böyle olmaz ama beyler lütfen ya.
Şevkat böyle olmaz tabii. Esin'in evinde Halil İbrahim sofrası. Biz burada kuru çaya talim. Hayret bir şey.
Yani kardeşim bir şeyler söyleseydik ortaya mortaya bir şeyler yaptırsaydık karnımız acıktı. Çocuk haklı yani biraz.
La amma söylendiniz la. Tamam bak iyi tarafından bakın en azından erkek erkeğe eğleniyoruz şurada değil mi?
Şevo, bebişim. Belki ben erkek erkeğe takılmak istemiyorum baba. Belki ben gideceğim Karaköy'de manitacılık yapacağım. Bizim Valekena'nın tanıdıkları varmış orada.
Lan oğlum tamam ya. Tamam uzatmayın. Bak şu oyun bitsin var ya. Vallahi size gideceğim Haliç'te balık ekmek ısmarlayacağım. Hadi.
Balık ekmek mi? Ya balık ekmekten sonra yarım ekmek içi helva olsa tamam bu iş ha.
Ya tamam sen at da bakarız hadi at.
Nasıl yani? Yani senin her söylediğinin tersini mi yapıyor bu?
Aynen öyle yapıyor. İnatlaşıyor benimle.
Ama çok ayıp ediyor.
Olur mu öyle şey kızım? İnsan karşısındakini mutlu görürse kendisi de mutlu olur. Çocukça bir inat işte. Bu da geçer. Takma kafana.
Ah be, ne doğru söylediniz Cevdet Beyciğim. Biliyor musun Esin? Dünyanın en güzel şeyi karşısındaki insanı mutlu edebilmektir. Ama bir tek şartla önce kendini mutlu etmesini bileceksin.
Haklısınız Marika Hanım.
Size hak veriyorlarmış. Hı. Bu söyledikleriniz tam da onların yapmaya çalıştığı şeymiş. Başkalarını mutlu ederek mutluluğu yaymaya çalışıyorlarmış.
Çok güzel.
Yani tabii bu biraz onlar için büyük ölçekli bir şey ama özünde aynı.
Yavrucuğum çok güzel bir amaçları olduğunu lütfen onlara çevirir misin?
Hadi. İsa diyor ki sizin fikriniz muhteşem bir fikirmiş.
Ben belki Şevkat'i buraya getirmenin bir yolunu bulabilirim.
Nasıl getireceksin ki?
Yanındakiler gelirse o da gelir belki. Selam sende. Sen onu buraya getirmenin bir yolunu bulursun.
Merak etme, o iş bende.
Diğerlerini de ben halledeceğim.
Tamam.
Allah Allah.
Okey attın la.
Al tepe tepe kullan. Alo, Sanem Hanımcığım buyurun.
Selami neredesin? Ben sen buradasın diye buraya geldim ama yoksun.
Allah aşkına yemin et benim için mi geldiniz?
Aşk olsun. Neden inanmıyorsun? Ben sana niye yalan söyleyeyim ki? Hem ben yalan söylersem...
Biliyorum, biliyorum sizi ışkırık tutuyor.
<laughs> Bunu da mı biliyorsun?
Evet tabii. Demek hakikaten benim için geldin ha. Tamam ben de geliyorum o zaman.
Peki Şevkat izin verir mi?
Verir canım, Allah Allah niye vermesin? Vermezse oturulur konuşulur. Hassasiyetimizin altı çizilir, olmadı Şevkat'in üstü çizilir yani. Sıkıntı yok.
Tamam bekliyorum o zaman.
Tamam ben geliyorum, hadi görüşürüz, hadi bay bay. Şevocuğum kusura bakma canım, hiç açıklayamayacağım. Kibar da davranamayacağım. Ben kaçıyorum. Dükkan da size emanet. Aha anahtarı buraya bırakıyorum.
Kapatın la dükkanı. Çekil la çekil. Çekil lan.
La, la.
Şevkat bana da mesaj geldi, ben de gidiyorum canım. Görüşürüz.
La sen nereye?
Hey be. Hey be.
Püh lan size.
Ne yaptın? Halledebildin mi?
Kazım'ı hallettim. Açık büfe masanın fotoğrafını gönderdim. Koşa koşa geliyor.
İyi. Ben de Selami'yi hallettim. O da geliyor.
İyi süper gel. Ben şimdi Üzeyir'i halledeceğim.
Tamam.
Boş ver la Üzeyir. Gel kardeş biz seninle şöyle karşılıklı pişpirik oynayalım. Gel.
Kardeşim ben yıllarca bununla savaştım biliyor musun? Yıllarca arkadaşını, kardeşini satmamak üstüne savaştım. Kapı gibi buradayım, dikiliyorum lan.
Adamsın lan.
Olay bu. Bir dakika ama hemen döneceğim kardeşim. Seni bırakmadım. Şu telefona bakıyorum. Affedersin. Efendim Esin.
Üzeyir ya burada hiç meyve kalmadı da sen tezgahta ne kadar meyve varsa hepsini toplayıp getirebilir misin?
Allah Allah. Nasıl yani? Hemen geliyorum. Evet.
Hani nasıl satmazdın?
Kardeşim kusura bakma. İş olduğu zaman akan sular durur. Ben seni sattım mı? Nasıl sattım? Satmadım. Tezgah sattım. Kusura bakma.
Tamam yürü git sen de adam değilsin.
İskambil falan oynarsın ya.
Efendim Esin?
Şevkat ya sen de gelsene. İlla okey oynamak istiyorsan ben sana burada masa kurarım. Amaç beraber olmak.
Ha yok. Senin maksadın beraber olmak değil. Senin maksadın sırf istediğini alabilmek için bana böyle türlü türlü oyunlar oynamak.
Ya hayır öyle değil. Oyun falan oynamıyorum. Ben en başından beri hep beraber olalım istiyordum zaten. Sen insanların gelmesini engelledin.
Ya tamam sen gelenlerle mutlu mesut takıl. Ben havamda değilim, ben gelmiyorum. Hadi eyvallah.
Sen ister misin bir şey? Çok acı. Tamam dur ben de sana
Şesuvar! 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 Gel hele gel. Gel lan gel. Gel. Gel hoş geldin kardeş. Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk abi.
Geç otur geç. Geç. Geç sana bir çay koyayım geç.
Millet nerede?
Onların Allah belasını versin Şesuvar. Onlar adam değil adam. Onlar adam olsa... Yavrum ey.
Vallahi inanmam.
Anlayacağınız o gün paçayı zor kurtardım sana bana amca.
Başına neler gelmiş Selami senin ya.
Bizde hikaye bitmez.
Anlatsana bir tane daha.
Anlatayım. Ne anlatayım? Aa, bugün mahallede takılıyoruz. Semtteyiz çocuklarla.
Biliyor musun kendimi çok iyi hissediyorum. Uzun zamandır hiç böyle işe yarar bir şey yapmamıştım. İçim böyle kıpır kıpır.
<laughs> Gizem.
Mutluluk bulaşıcıdır. Enerjiler de öyle. Senin enerjin onlara, onların mutluluğu bize bulaştı.
Keşke hiç gitmeseler. Böyle hep birlikte gezsek.
Keşke. Çilek.
Muhtar. Hayırlı işler muhtar. Çok güzel laf.
İşte öyle. Patron kodese girdi. Taksi bana kaldı. Ha bu arada ne zaman istersen taksiye çıkabilirsin. Sana da ek kazanç olur ya.
Yani daha önce denedik, pek kazanamadık gerçi ama kısmettir bu işler. Ver bakalım, tam zamanında geldim.
Tabii ya. Dükkan senin.
Eyvallah. O zaman hadi çayını iç de. Kalkak ben seni bırakayım, oradan da taksiye çıkayım. Geç, geç kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.